Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeniden güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu daha iyi nasıl olabilirim? Daha iyi nasıl olabilirim diyorsanız buyurun videoma. Evet arkadaşlar, yalnızken de eğlenebiliyorsanız artık daha iyisiniz demektir. Kendi başınıza yürüyüş yapabilir, kitap okuyabilir, müzik dinleyebilir, temizlik yapabilir, alışverişe çıkabilir veya güzel bir kahve yapıp kendi başımı dinleyebilirim. Kendimle baş başayken de eğlenebilirim diyorsanız artık daha iyisiniz demektir. İkincisi arkadaşlar, öfkelenip patlamak, her yeri yakıp yıkmak yerine sakin kalmayı da başarabiliyorsanız gerçekten artık daha iyisiniz demektir. Bazı şeyleri aşmış, öfkesine yenik düşmemiş bir insansanız kendiniz daha güçlüsünüz ve artık daha güzel olgunlaşmış, hayata farklı açıdan bakıyorsunuz demektir. Onun için arkadaşlar artık daha iyisiniz demektir. Artık daha iyiyim çünkü yanlış anlaşılma korkumu yendim diyorsanız siz artık yolun bayağısını kat etmiş demektir sizin için. Çünkü bazı insanlar vardır sürekli şunu yaparsam yanlış anlaşılır mı? Buraya gidersem yanlış anlaşılır mı? Bunu giyersem yanlış anlaşılır mı? Gibi korkularla hayatını hep erteleyen, onu giymeyi, yemeyi, gitmeyi, oraya vazgeçen insanlar bence maalesef kendilerine en büyük kötülüğü yapıyorlar. Kim sizin hakkınızda ne düşünürse düşünsün diye aldırış etmeden yaşıyorsanız, yanlış anlaşılma korkunuzu yenmişsiniz, siz artık daha iyisiniz demektir. Ve daha iyi olmak için şu yanlış anlaşılma korkusunu ve el alem ne der ne yapar korkusunu bir kenara bırakın. Daha iyi olun. Çünkü yanlış anlaşılma korkunuzu yenin. Bir diğeri arkadaşlar, etrafınızdaki kalabalıktan, gereksiz kalabalıktan kurtulun. Çünkü çok insan fazla sorun, az insan çok huzur diye düşünüyorum. 20 tane tanıdığınız olup da o kalabalığın içinde yalnız kalmanızdansa 2 tane az öz arkadaş yeterli diye düşünüyorum. Kendini bilen, benim her anımda bana yardımcı ve destek olacak olan, her günümde benim de ona destek olabileceğim az insan çok huzur diyorum ve gereksiz kalabalıktan kurtulmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğeri, artık istemediğiniz şeylere hayır demeyi öğrendiyseniz sizden mutlu hiç kimse yok. Yani ben hayır diyemem kırılır. Ben hayır diyemem vazgeçer. Üzülür. Bensiz yapamaz. Herkes sizsiz her şeyi yapabiliyor. Bunu unutmayın öncelikle. Birkaç ay öncesi veya birkaç yıl öncesine kadar o insan hayatınızda yoktu ve sizsiz o hayatı devam edebiliyordu. Demek ki siz ona hayır dediğinizde de o hayatına devam edebilecek.
Yani sizin onsuz yapamama enerjisini size vermiş olabilir ama unutmayın, hayata hiç kimseyle beraber başlamadınız bu hayatta. Doğarken de yalnızsınız, ölürken de, bunu unutmayın. Ve bir insanın sizinle ilgili menfaati bittiğinde sizsiz nasıl hayatına devam edebiliyor gördüğünüzde kendinize olan özgüveniniz yitecektir. Onun için hayır demeyi öğrenirseniz başta daha rahat edersiniz. O kişiye de en azından hayır demeyi bildiğinizi gösterirseniz hayır diyebileceğiniz işlerde size ısrar ederek istemediğiniz şeyleri sizi zorlayamaz. Kendi çizgilerinizi ve sınırlarınızı belli edin. Her zaman, herkese karşı, bu anne, baba, kardeş, eş, arkadaş, iş ortamı, evlat ne olursa olsun. Kendi çizginiz olsun. Yani ben bunu söylersem üzülür, kırılır veya işte işinde başarısız olur veya evliliğinde başarısız olur gibi insanlar sizin hakkınızda bilsin ki siz onu yaparlarsa üzüleceksiniz. Yani kendi standartlarınızı belirlerseniz karşıdaki insan da ona göre davranır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Daha iyi olmanız gereken bir şey de kimseden beklenti içinde olmamanız. İşte bana o bunu yapacaktı, benim için gelecekti, benim için alacaktı, benim için gidecekti veya bana yardım edecekti. İnsanlardan sıfır beklenti içerisinde olursanız arkadaşlar daha iyi olursunuz. Unutmayın. Yani sürekli birilerinden bir şey bekleyerek yaşarsanız sürekli hayal kırıklığına uğrarsınız ve hayatı kendinize zindan edersiniz. Buna gerek yok. Hayat çok kısa ve gerçekten yaşamaya değer güzellikte. Şöyle kafanızı pencereden dışarı bir çıkarın. Günün doğuşunu izleyin, batışını izleyin. Güzel bir çay alın elinize. Etrafı izleyerek güzel hafif bir müzik açın. Ve artık daha iyi olduğunuzun farkına varın. Saydığım bu maddeler hayatınızda eğer varsa artık daha iyisiniz demektir. Daha güzel farkındalık yaratmışsınız etrafınıza ve artık olgunlaşmışsınız demektir. Evet arkadaşlar, saydığım maddeleri bir gözden geçirin. Siz bunları yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Daha iyi olmak istiyorsanız bu maddeleri bir daha gözden geçirin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.